Çok meşhur Nobel'li iktisatçı Milton Friedman'ın daha böyle eskilerden bir konferansında enflasyonun Washington, aslında Washington dediğine bakmayın, yani başkent gibi şey yapın onu, okuyun onu. Çünkü söylediği şeyin mesajı şu.
And can create money. And any other attribution to other groups of inflation is wrong. Consumers don't produce it. Producers don't produce
Yani tüketiciler, üreticiler bu enflasyonu yaratmıyor diyor.
it. The trade unions don't produce it. Foreign sheiks don't produce it. Oil imports don't produce it. What produces it is too much government
Oil dediği petrolcüler, işte şunlar bunlar, hani iş yapanlar anlamında söyleyeyim kısaca. Onlar yaratmıyor diyor. Çok fazla hükümet, iktidar, devlet harcamaları ve çok fazla para basılması.
spending and too much government creation of money and nothing else.
Çok fazla, yani şu anda bizde bulunan hani bakanlıklar, işte Beştepe, meclis, orası burası, yani Ankara komple bir kere zaten büyük bir harcama kalemi orası ve ayrıca bunu da finanse edebilmek için, işte maaşları ödeyebilmek için, o bu için de basılan paralar enflasyon. O yüzden Mehmet Şimşek döne döne onu da yapsa, bunu da yapsa, sadece elinde bir harcama kalemi de yok ki onda. Yani maliyeye giden şey harcama kalemleri de Beştepe'de olduğu için Mehmet Şimşek'in elinde bir Merkez Bankası var, başka da hiçbir şey yok arkadaşlar. Onunla işte böyle mi yapsam, öyle mi yapsam derken bir şeyler yapmaya çalışıyor. Fakat bu tabii siyasetin gençlerde, özellikle bugün görünce çok dikkatimi çekti bu video. Belki duydunuz, belki duymadınız, bilmiyorum. Sizinle paylaşmak istedim. Gençler üzerinde bakın bu kadar umutsuzluğun, çizilmeyen vizyonun gençlere böyle karabasan gibi üzerindeki etkisi bakın onlara nasıl yansıyor. Doom Spender diye bir gençlik var. Yani doom spending kıyamet günü harcaması gibi bir şey. Doom spender oluyormuş bu gençler.
Ev ve araba alamayacağını düşünen bir grup para biriktirmeyi anlamsız buluyor. Dünyanın konuştuğu yeni kavram Doom Spender. Moda mod çevrildiği zaman kıyamet harcaması anlamına geliyor. Ancak biraz da umutsuzluktan harcama olarak düşünülebilir. Uzmanlara göre internette sürekli negatif içeriklere maruz kalan, alım gücü genellikle anne babalarına göre daha düşük Y ve Z kuşağı bir mülk sahibi olmamalarına rağmen pahalı tatillere ve lüks giyime çok para harcıyor. Nielsen IQ'nun yaptığı bir araştırmaya göre Türkiye'de Z kuşağının %57'si geleceğe ilişkin plan yapıyor, %43'ünün ise herhangi bir planı yok. Araştırmanın çıktıları biraz da Z kuşağının çok çalışmadan para kazanmak istediğini söylüyor. Kasım 2023'te 1000 ABD vatandaşıyla yapılan bir ankete göre vatandaşların %25'ten daha fazlası Doom Spender kategorisinde. CNBC International tarafından düzenlenen bir ankete göre yetişkinlerin %42,8'i ekonomik olarak ailelerinden daha kötü durumda olduklarını düşünüyor. %36,5'u ise daha iyi durumda olduklarını varsayıyor.
Valla tüm dünya genelindeki CNBC'de yapılan araştırma, tüm dünya genelindeki gençlerde, bence bizimkinde de geçerli yani. Murat Boyacıoğlu çok güzel yorumlamış. Doom spender bari bizdeki tabirle çevirseydi ölümüne <laughs> harcama diye ya da şey gibi hani yarınlar yokmuşçasına gibi de denebilir. Başka bir yorum daha vardı. Dur, fakir olmanın hiçbir anlamı yok. Fakir kalmanın tek sebebi paranın olmaması diyen var. İyi Z kuşağını iyi sömürürüz. Bu güzel bir haber. Kapitalizm yaşayacak demektir diyor. Ramazan Bey de demiş ki bu lüks hayat kapitalizmi çökertecek, koca Sovyetler boşuna telef oldu yeminle <laughs> demiş. Bu da ayrı bir bakış açısı. Benim çok ilgimi çekti bu açıklama aslında. Şöyle yani siyaseten bazı haberler var ama onları vermeyi hepsini düşünmüyorum ya. Canınızı sıkmak istemiyorum. Gökçen Tahincioğlu'nun haberi dikkatimi çekti T24'teki. Diyor ki arkadaşlar bakın, Yargıtay Mehmet Ağar ve Susurluk sanıklarının beraat kararlarını onadı. Faili meçhul cinayetler göz göre göre faili meçhul kaldı. Dosya tarihe karıştı. Sizle de şuradan hemen paylaşayım. Buyursunlar. Yargıtay Ağar ve arkadaşları hakkında Susurluk JITEM davasında beraat kararlarını onadı. Diyor ki Yargıtay Susurluk Çetesi üyelerinin 93-96 yılları arasında 19 faili meçhul kalan cinayeti işlediği iddiasıyla açılan, aralarında eski bakan Mehmet Ağar'ın da bulunduğu 18 sanıklı davada verilen beraat ve zaman aşımı kararlarını yerinde bularak onadı. Böylece Ağar, Korkut Eken, İbrahim Şahin ve eski özel harekat polisleri hakkındaki yıllardır süren dava kesin hükme bağlanmış oldu. Ve böylece bir Susurluk, hani aydınlıklar için bir dakika karanlık diye ilk hani Susurluk'ta paylaşılmıştı bu sloganlar. Derin devlete, o dönemin derin ama kirli olan tarafına atılan bir neşterdi aslında. Ne yazık ki devamı gelmedi gördüğünüz üzere. Ve bu da demek oluyor ki arkadaşlar bu haberle bu devletin, yani bu derin, yani kirli olan devletin ya da tırnak içerisinde kirli diyelim, bu kanadın ya da diyeyim en doğru ifadeyle devamı, onun uzantıları, çocukları, onunla yetişenler şu an etkin yerlerdeler. Belirtmiş olayım. Meclise 275 işçi alım ilanı açılmış. <laughs> Duyanlar duymayanlara söylesin diye can kurtaran kebapçı, dönerci, pideci, bakıcı anne aranıyormuş. Mecliste işler kebap yani anlayacağınız kebapçı, dönerci arandığına göre. Şimdi sizinle iki bana gelen e-maili paylaşmak istiyorum. Bu çok önemli. Şimdi ekranlarınızda bu ama ben de şuradan. Şimdi vize konusu ne zamandır bir kanayan yara biliyorsunuz arkadaşlar. İsmi, telefon numaraları bende burada var beyefendinin. Diyor ki yayınlarınız merhabalar Bahar Hanım ve gazeteciliğinizin çok sıkı takipçisiyim. Şu vize meselelerini ne olur gündeme getirebilir misiniz? Oğlum 9 Eylül Üniversitesi İşletme Bölümünü kazandı. Kaydını dondurdu. B1 sertifikası vardı. Almanya'da Münih'te bir üniversiteden kabul aldı. Dil seviyesini B2 yapmak için Almanya'da bir kursa yazdırdık. 8 ay Almanya randevusu bekledi. Randevu 4 Nisan 2024'teydi ve 4 Nisan'da tüm evraklarını teslim etti. 36F vizesi için 4 Nisan'dan beri halen bekliyor. Tüm konsantresini buna verdiği için ne moral kaldı ne motivasyon. Adeta bir Çin işkencesi uygulanıyor Uyguluyorlar. Dil okulu başladı. Biz tüm paraları yatırdık üstelik. Almanya'da kalacağı için ayrıca sponsorluk için 12.500 euro ayrıyeten yatırdık ve okul başladı. Halen vize yok. Bu konuda birçok öğrenci ve aileler mağdur. Kimse bu konuları gündeme getirmiyor. Randevu bekleme süresi 8 ay. Vize sonuçlanma için bekleme süresi neredeyse 7 ay olacak ve halen cevap ve sonuç yok. Bu süre zarfında birçok gencin maddi manevi tüm hakları gasp ediliyor. Atılan maillere cevap yok, muhatap yok, pasaport ellerinde, para Alman bankasında. Maddi manevi bu insan haklarına aykırı hareket, hakaretleri biz nerelere şikayet edelim? Lütfen ismimi gizli tutun demiş. Vallahi çok haklı beyefendinin kendisi. Yani Almanya'da Münih Üniversitesi'nden kabul almış. 9 Eylül işletme bölümünü kazanmış kendisi. Bu vize mağduriyeti olacak gibi değil arkadaşlar. Yani çevremden de duyuyorum. Bazı gazeteci arkadaşlarım da var ve bu konuda hiçbir şey yapmıyorlar ya. Hiçbir şey yapmıyorlar ya da yapamıyorlar, bilmiyorum. Hani madem Almanya sizden ricaları var ya, ya şu Dem'le bir arayı bir düzeltseniz, biz burada iç kamuoyunda sıkıntıya düşüyoruz diye. O zaman bir zahmet siz de vizeyi rica edin. Etseydiniz. Şu o kadar etki yok demek ki. Yani bu o anlama geliyor diye düşünüyorum.